Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Cuma gecesi ve cuma günü bana 100 kere salavat okusa. Bu cuma gecesi günü salavatta çok önem arz ediyor. Başka günlere benzemez. Yani çoğun en azı 3'tür diye 300 en aşağı diyor kitaplar ama bu hadis-i şerif mesela 100 kere olsa diyor. Gece 100, gündüz 100. Tabaklarla size hediyeler sunulduğu gibi bir melek Allah görevlendiriyor. Nurdan tabakla sizin hediyenizi bana getiriyor. Cuma gecesi ve günü hakkında. Ve inne ilmi ba'del mevti ki ilmi fil hayati. Benim ölümümden sonraki bilgim hayatımdaki bilgim gibidir. Benim ölümümden sonra ilmim değişmez diyor. Hayatımda nasıl biliyorum kimin ne yaptığını? Mevla bana bildiriyordu. Peki şimdi aynı mı? He? Aynı. O zaman aynı bilgim değişmemiş. فَاُثْبِتُ عِنْدِي فِي صَحِيفَةٍ بَيْضَاء. Melek bana getiriyor. Falan oğlu falandan sana salatü selam. Yanımda bir bembeyaz defter var. Divan, dosya. Oraya diyorum bunu yaz. Meleğe oraya onu yazdırıyorum. Ve indi ilâmül kıyamet. Kıyamet gününe kadar o sayfa yanımda duracak diyor. İsminiz orada kaydolacak inşallah.